Arkadaşlar merhaba, XHACI Gaming kanalına hepiniz hoş geldiniz. Sefa geldiniz. Bugün sizlerle birlikte KineMaster hileleri nasıl indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi hiç uzatmadan videomuza geçelim.
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Hoppa yavaşça açıl.
Arkadaşlar şimdi Chrome'a direkt giriyorsunuz. Girdiğinizde buraya arkadaşlar KineMaster A P K son sürümü neydi? Ben ona bir bakacağım abi. iki dakika. Arkadaşlar şuraya KineMaster hileli nasıl indirilir diye yazdığınızda tabii ki de YouTube videolarına falan bakmayacaksınız. Şöyle birazcık aşağı inin abi. Aşağı indiğinizde bakın böyle bir site var. Bakın şöyle yuvarlak altına alıyorum. Zaten siz görmüşsünüzdür ok işaretinden. O siteye tıklıyoruz arkadaşlar. Şöyle tıklayalım. Biraz bekleyelim. Şu an site açılıyor ve açıldı arkadaşlar. Şimdi size direkt kendine böyle bir şey karşılayacak arkadaşlar. Şimdi e, şuradan şimdi indire tıklayın. Tıkladıktan sonra şurada reklam falan veriyor. Çarpıya tıklayalım. Biraz bekleyelim. Arkadaşlar olayı şimdi ben çözdüm. Şimdi burada indiriliyor lütfen bekleyiniz diyen yere şöyle. Ben zaten sizlere göstermişimdir yuvarlak içerisinde. Şöyle tıklayın abi, KineMaster durun. Şöyle indiriliyor lütfen bekleyine tıklayın. Şöyle Yandex, e, Yandex'e falan atacak size. Evet, böyle bir site yazarsa e, doğru sitedir arkadaşlar, haberiniz olsun. Biraz bekleyelim abi. Arkadaşlar açında böyle bir şey diyor, tamam mı? Şimdi şöyle e, böyle geldiğinizde ne yapacaksınız? Yandex'te kayıt in, kayıt et ve indir diyor, tamam mı? Ona tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ben ok işaretine göstermişim yeniden. Şöyle indir, indirilere kaydedildi diyor. Git diyorsunuz. Bakın git dediğinizde şurada tarayıcıyı aç diyor, tamam mı? Ben size her şeyi ok işaretini gösteriyorum. Tarayıcıyı aç'a tıklıyorsunuz. Bakın e, şimdi size yeniden böyle Yandex'e falan atacaktır. Biraz bekleyin. Şöyle biraz bekleyelim abi. Arkadaşlar bakın size direkt kendinize böyle bir şey veriyor. Şimdi bakın e, böyle tıklayın. Bunun üzerine zaten tıkladığınızda şurada bir yerde bir indirme butonu falan var, tamam mı? Şu indirme butonunu görüyorsunuz. Tıklayın ona. Şöyle bekleyin. Bu sefer burada e, video kesmeyeceğim çünkü hepiniz inansın arkadaşlar. E, bekleme falan olsa da falan ben gene de bekleyeceğim. Belki video olduğundan dolayı. Kusura bakmayın küfür ettim. E, bakın burada size direkt böyle bir şey veriyor. Buradan da tamama tıkladığınızda e, bakın e, şimdi zaten artık uygulamamız yükleniyor arkadaşlar. dört nokta on dört sürümü. Ben bunu yükledim. E, bir de sizlere şimdi şöyle bir kurulumunu göstereceğim. Gireyim dosyalara.
Her şeyi sizler için gösteriyorum bu arada arkadaşlar. Şöyle uygulamalar deyin. Yükleme paketine tıklayın. Tıkladığınızda en üstteki KineMaster falan dört nokta on dört denen sürüme tıklarsınız arkadaşlar. Ee, ben bunu eski e, bugün yine e, denemiştim. Hani ben sizler için araştırdım falan. İşte buradan buldum, yaptım. Sonrasında yüklersiniz. Ben yüklerim. Şöyle KineMaster'a bir giriş yapalım. Bakalım e, doğru muymuş yanlış mıymış? Videolarımız falan kaydediyor mu kaydetmiyor mu diye bakacağım arkadaşlar. Bir videomu izleyeyim, durun. Durun, bu değildi. Şöyle mesela artı tıklayayım. on altıya dokuz bir şekilde. Bu arada arkadaşlar e, hepiniz şey yapabilirsiniz. Bu kadar bir çözünürlük yok. Çok yüksek bir cihazı KineMaster tarafından desteklenemez falan diyor. Mesela ben buralardan fotoğraf falan seçeyim. Şöyle kopya oluştur falan diyor. Biraz bekleyelim. Arkadaşlar ben e, bir ara Brawl Stars TikTok videosu yapmıştım. İsterseniz onu bir izleyin.
Ağladı. Kırıldı kanadı, kalbim yaralı.
Şimdi ben böyle bir şey yaptım arkadaşlar. Burada efekt falan e, alabilirsiniz abi. Bakın buradan zaten çıkıyor direkt. E, benim e, biraz internetim yavaş olduğu için falan hızlı bir yüklemez. Şuradaki e, yükleme yerine tıklıyorum. Tıkladım, şuradan export diyorum. Bakalım kaydedecek mi kaydetmeyecek mi? Sonra direkt galerimize girip galerimize girip <laughs> galerimize derim. Galerimize girip bakacağız arkadaşlar. Ve bakın e, şöyle kaydedildi. Ben bir galeriye bakacağım. Şöyle girelim. E, bakın arkadaşlar geldi bile. E, bir de hani girdiğinizde arkadaşlar şöyle bir sorun veriyor. Hani nasıl bir sorundu? E, KineMaster motoru durduruldu diye. Hani bunu birçok YouTuber'da gördünüz. Bakın ben yeniden giriyorum. Sabahtan beri denedim yani, bakın uygulamaya falan her, herkes giriş yapabiliyor artık. İstediğiniz efekti indirebilirsiniz falan. Bunların hepsi oluyor e, artık. Umarım videomu izlerken e, zevk almışsınızdır. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay arkadaşlar.